Birinci doz aşılama oranında %75 bandını yakalayan ve mavi kategoriye geçen Gaziantep'te artan vaka sayıları da dikkat çekiyor.
Gaziantep hareketli bir şehir tabii. Ticaretin, sanayinin canlı olduğu bir şehir. Büyük şehir. Mavi kategoriye geçtik. %75'in üzerine geçtik. Ama %75 en az bir doz aşısı olan hemşerilerimiz.
Gaziantep Valisi Davut Gül, Covid-19 hastalığına yakalananların ve hastanelerde tedavi görenlerin de %90'ın aşısız ya da sadece birinci doz aşı olan kişiler olduğunu söyledi.
Hasta olanların %81'i aşısız olanlar. Hastaneye düşenlerin %90'ı aşısız olanlar ya da birinci aşısını vurdurup ikinci aşısını henüz olmayanlar.
Vali Gül ayrıca kentin aşılama oranında mavi kategoride yer almasının önemli olduğunu dile getirdi. 6 Eylül'de okulların açılacağını hatırlatan Gül, okullarda her türlü tedbir aldıklarını belirtti.
Bu arada okullarımız açılıyor. Bunların güvenli okulla ilgili bütün tedbirlerini aldık. Geçen sene başlayan bir projemiz vardı. Milli Eğitim Bakanlığı ile Sanayi Bakanlığımız arasında güvenli okul sertifikalarını yaptık. Ama hangi sertifikayı alırsanız alın, hangi işlemi yaparsanız yapın, bu hastalıktan bizi koruyan kendimiz. Öğretmenlerimizle ilgili Sağlık Bakanlığı'nın, Milli Eğitim Bakanlığımızın, İçişleri Bakanlığımızın çeşitli genelgeleri oldu. Bizde öğretmenlerimizin %90'ı aşılı.
Covid-19 salgınıyla mücadele kapsamında vatandaşlara maske takmalarını, kurallara uymalarını ve aşı olmalarını tavsiye eden Gül, özellikle düğün ve taziyelerde kuralların ihmal edilmemesini istedi.
Maske zorunluluğu devam ediyor. Maskesiz hemşerilerimize yaptırımlar devam ediyor. Aşı olsanız bile maskesiz olduğunuzda az da olsa bir risk unsuru var. O açıdan aşılarımızı olacağız, maskeleri takacağız, sosyal hayatta mesafelerimizi muhafaza edeceğiz. Düğün cenaze başta olmak üzere o tür yerlerdeki tedbirlerimizi devam ettireceğiz.